Zeynep'in kanalından herkese merhabalar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bugün size Mardin ili hakkında bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi Mardin, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Şanlıurfa'nın hemen sağ tarafında Suriye'ye çok yakın bir bölgede. Özellikle e, Nusaybin bölgesi e, Suriye'ye çok fazla yakın bir yerde. Baktığımız zaman e, ilçelerine Kızıltepe, Artuklu, Nusaybin, Midyat, Ömerli, Savur, Mazidağ ve Derik e, şey Mardin'in ilçeleridir. Mardin, Güneydoğu Anadolu bölgesinin en sıcak illerinden biridir. Sıcaklık olarak çok, e, iklim olarak çok sıcak bir ülkedir. Kışları yağışlı, yazlar ise aşırı derecede sıcak ve kuraktır. Özellikle yazın Afrika sıcaklıkları nedeniyle e, çok fazla sıcak günler yaşamaktadır. Bu nedenle Mardin daha çok ilkbahar mevsiminde gezilecek bir şehirdir. Şimdi baktığımız zaman şuradan şöyle bir Mardin'in kuş uçumu uzaklığına, yani e, yüksekten bir e, bakışının resmine bir baktığımız zaman gördüğünüz gibi birçok medeniyete beşiklik etmiştir. Özellikle Artuklu döneminden gelen Malabadi Köprüsü de e, milattan önceki yıllara ait olan İslamiyet öncesine kadar çok eski yapıtların olduğu bir yerdir. Birçok medeniyete beşiklik etmiştir Mardin. Çok eski bir tarihi vardır. Özellikle baktığımız zaman evleri taş evlerden yapılmış. Yazın çok sıcak olduğu için güneşin doğduğu yer Mardin ilimiz. Özellikle üç ve dört saatlerinde güneşin doğumuna yakın Mardin ilinde e, güneşin doğuşunu izlerler. Güneş bize Mardin ilimizden doğar. Mardin için söylenen bir söz de çok doğru bir sözdür. Gecesi gerdanlık, gündüzü mezarlıktır. Geceleyin ışıl ışıl ışıkları vardır. Gündüz ise cehennem gibi sıcaklıkları vardır. Yöre kıyafetlerine baktığımız zaman genelde Kürtlerin oluşturduğu sıra gecelerinde ve e, normal tiyatrolarında ve halk e, tiyatrolarında genelde gördüğünüz gibi e, Kürt elbiseleri giyerler. Bunlar Mardin'e özgü kıyafet tercihleridir. Mardin'in erkek ve kızlarında genelde e, töreler baskındır. E, doğurganlık oranı çok fazla ve gelişmemiş bir ülkedir. Baktığımız zaman e, hala ağalık sistemi olan bir bölgemizdir. Aşiretlerin olduğu bir bölgedir. Özellikle aşiretler nedeniyle düğünlerde takılan takıları da e, günümüze kadar gelmiş çok eski ve kültürlü bir e, yerdir Mardin ilimiz. Mardin'in kıyafetleri genellikle yazmaları kendine özel olarak tasarlanmış. Hepsinde takıları görmek mümkündür. Çünkü Mardin gümüşleriyle ve takılarıyla çok ünlü bir şehrimizdir. Özellikle milattan önceye ait birçok yapıt bulunmuş. Bu nedenle Mardin ili de çok eskilere dayanır. Özellikle Artuklu zamanına dayanan Malabadi Köprüsü de tekrardan Mardin ilimizdedir. Mardin ilimizde E, kıyafetler genelde yöresel kıyafetlerdir. Birçok insan yaşar Mardin'de. Sadece Müslümanlar yaşamaz. E, kilis, kiliseleri de çok yaygındır. Kiliseleri de vardır. Zazalar yaşar. Süryaniler yaşar. Süryanice dili kullananlar da var. Bu nedenle Müslüman olmayan, kilise kullanan insanlar çoğunluktadır. Genellikle Mardin'de e, gittiğiniz zaman sadece Kürtçe konuşan görmezsiniz. Kürtçe, Türkçe ve e, Zazaca, Süryanice kullananlar vardır. Bu nedenle kiliseler yaygındır. Kiliselerde mum yakılır, dualar edilir. Özellikle camileri de vardır. Ancak baktığımız zaman e, Süryaniler de tekrardan Mardin ilimizde yaşamıştır. Buraya baktığımız zaman konaklarıyla da ünlü bir e, kentimizdir. Çünkü eski konaklar buralarda fazlasıyla var. Ağalık sisteminin olduğu döneme ait özellikle burada çekilen e, dizilerden de ağaların yaşadığı bir şehir olduğunu da biliyoruz. Özellikle Sıla ve Hercai dizilerinde e, çok öne çıkan e, Mardin ilimizde özellikle diziler çekilirken bile kullandıkları yerler konaklardır. Bu konakların nedeni ise çok eski bir yapı olmalarıdır. Eskiden günümüze gelmiş ve e, yöresel kıyafetleriyle, eski taş evleriyle çok ünlü bir yerimizdir. Mardin'i herkesin gezmesini tavsiye ederim. Ancak yaz yazın çok ya, çok sıcak, kış ayları ise yağışlı olduğu için ilkbahar aylarında gezilecek bir şehir olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle ilkbahar aylarında Mardin'i ziyaret edebiliriz. Mardin'de e, baktığımız zaman yöresel kıyafetler çok yaygın. Özellikle takıları çok yaygın. Ee, her bir Mardin çarşısında iki tane zaten, bir eski Mardin var. Çok eskiden kurulan bir Mardin. Bir de devletin yeni inşa ettiği yeni Mardin var. Genelde eski Mardin'i gezip oranın eşekleri de var. Eskiden eşekleri kadrolu olduğu söylenirdi. Mardin eşekleri e, eşekleri çok meşhurdur. Ee, eski Mardin'e gittiğiniz zaman eşekleri bol bol görürsünüz. Oraya özgü bir özellik. O da tekrardan Mardin ilimizde görülür. Baktığımız zaman yöresel kıyafetleri, takıları, giyim ve kuşamlarıyla diğer mezheplere e, göre farklılıkları var ve birçok medeniyete de ev sahipliği yapmıştır. Bu nedenle Mardin ilimiz çok önemli bir e, ildir. Kendine has konuşma diliyle, kendine has giyim ve kuşamıyla çok önemlidir. Şimdi burada baktığımız zaman kullanılan gümüşler, kolyeler ve yüzükler görülüyor. Telkari sanatının da en çok meşhur olduğu ilimizdir. Gördüğünüz gibi burada e, yüzükleri genelde çok e, şık ve görkemli yapılmıştır. Çünkü onlar takıya çok fazla önem verirler. E, küpeleridir, kolyeleridir, e, bileklikleridir. Çok meşhur ve özel yapılmıştır. Şimdi burada baktığımız zaman her kadında e, Elbisenin üstünde gördüğümüz takılar özenle seçilmiş ve genelde bundan çok eski yıllarda elde yapılıyordu. İnsanlar kendileri özel taşlarla, e, gümüş e, telkari ustaları çok fazla vardı. Özel taşlarla birlikte e, Mardin ilimizde mevcut olarak yapılıyordu. Bir insanın Mardinli olduğunu zaten e, gümüş tak takılarından da anlamak mümkündür. Çünkü takıları çok meşhur. Buraya baktığımız zaman farklı bir takı örneğimiz var. Bunu da dikkatlice izlediğinizde çevresi tamamen gümüşten yapılmış bir kolyemiz var. Bu da çok özel, Mardin'e özgü bir kolye. Zaten e, Mardin'in takıları çok meşhur dediğim gibi. Bunda e, güzel bir e, detay. İzlediğimiz zaman şık ve güzel bir kolyemiz. Mardin'in türküleriyle de meşhur olmuş e, bir ilimizdir. Özellikle biliyorsunuz Mardinli Güzel Yarim, e, Mardin Mardin Kapısından Atlayamadım gibi şarkılar da bu yöreye özgü olarak söylenmiş. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış çok özel bir şehirdir. Telkari ustalığının eskiden günümüze kadar e, gelmiş halidir. Bu nedenle takıları çok önemlidir Mardin'de. Şimdi bir baktığımız zaman Mardin'e giden bir insanı kesinlikle gümüş e, takılardan aldığını görüyoruz. Özellikle onların şu taşlarına bir bakarsanız, inceliklerine bakarsanız çok özel yapılmış. Özellikle şu inci kolyesi e, özel taşlardan yapılmış. Tekrardan Mardin ilimize özgü çok özel ve güzel bir e, detay. Bu da çok şık bir detay. Mardin'e gittiğimizde e, eski Mardin'de bulabileceğimiz takılardan birine örnektir. Baktığımız zaman, şöyle baktığımız zaman turizm açısından gelişmiş bir ülke mi yoksa gelişmemiş bir ülke mi? Yani çok gelişmiş bir ülke değil sanayi olarak. Tarım ve hayvancılık çok yaygın. Küçükbaş hayvancılık yaygın. Yer şekilleri sade ama aşırı derecede sıcaklıklar olduğu için sulama yöntemiyle e, kırmızı mercimek dışında diğer ürünler de yetişmeye başlıyor. Ancak aşırı derecede sıcak olduğu için çölü andıran, çöl ortasında e, çölü andıran bir özelliği var. Bu nedenle aşırı derecede sıcak bir ülkemizdir. Baktığımız zaman küçükbaş hayvancılık gördüğünüz gibi bu bölgede yaygın. E, bu nedenle yaygın olmasının nedeni zaten e, yer şekillerinin sade ve dümdüz olduğu için bu hayvanların burada yetişme olanağı gelişmiş. Genellikle süt veren hayvanlar, keçiler, e, yoğurtlarından ve e, hayvanlardan e, Mardin ilimizde faydalanılıyor.
Mardin ili dediğim gibi çok özel bir e, şehir ve çok güzel bir şehrimizdir. Küçükbaş hayvancılığın en yaygın olduğu yerdir. Yer şekilleri sadedir. Yağış ise çok fazla azdır. Ancak sulama yöntemiyle diğer bitkilerin de yetiştiğini biz görebiliriz. Baktığımız zaman Mardin ilimizde Güneydoğu Anadolu bölgesinin en sıcak şehrinde e, turizm amaçlı neler vardır? Geziler vardır tabii ki. E, turistler geldiği zaman Mardin'e özgü bir lokantaya gittiği zaman bulabileceği yemek çeşitleri var. O yemek çeşitlerimiz de tekrar kendileri elleriyle hazırladıkları lezzetli ve güzel ev yemeklerimiz e, meşhur. Burada patlıcan, etli patlıcan yemeği çok meşhur zaten. Mardin'e özgü bir yemek. Acısı, acı özellikle o şehre ait güzel bir yemek. Baktığımız zaman onlar da acıyı bol bol kullanan e, bir ülkemiz, e, bir şehrimiz. Mardin ilimiz yemek olarak da e, kendilerine has bir özellik oluşturmuşlar. Mardin ili çok sıcak olduğu için gündüzleri özellikle yanan bir sıcaklık, kavurucu bir sıcaklık olduğu için akşam saatlerinde gezilecek ya da ilkbahar aylarında gezilecek ve lokantaya gitmek istediğinizde bile aşırı sıcaklıklardan ikindi saatine bıraktığınız bir şehir. Şimdi baktığımız zaman patlıcan yemeğimiz var, yani tepsi kebabı. Ancak bunlar borcamda e, daha güzel bir şekilde pişirmişler. Etin içine özellikle iyice yoğurup ma- maydanozu koymuşlar. Tabii ki biberini de unutmadan iyice yoğurduktan sonra patlıcanın e, iç ve dış kabuklarını alıp ince ince, yani orta orta kestikten sonra eti büyük bir şekilde borcama koyup ondan sonra yüz yüz seksen derecelik e, ısıda bir saat, e, yaklaşık bir saatte pişirilmiş tepsi tepsi kebabı da bu yöreye ait bir yemek. Özellikle Mardin'e gelen insanlar e, buraya geldikleri zaman tepsi kebabını e, iştahla yerler. Çünkü kendilerine özel bir yapış şekilleri var. Konuşma tarzıyla, kültürüyle, giyimiyle, konuşmasıyla kendine özgü çok güzel ve çok özel Anadolu'da e, kendine has bir özellik yaratmış. Buraya baktığımızda soğan yemeği de Mardin'e özgü bir yemek. Özellikle soğanı iyice kaynattıktan sonra e, eti aralarına koyup suyla birlikte maydanoz üstüne koyarak güzel bir şekilde soldurup güzel bir soğan yemeği yapıyoruz. Bu yemek de tekrardan iyice pişirip Mardin'e özgü, Mardin'e gittiğimizde lokantalarda özellikle kolayca bulabileceğimiz sıra gecelerinde ve konuk evi, evlerinde e, bulabileceğimiz leziz bir yemektir. Bu da Mardin'e ait özgü bir yemek. Mardin'de çok güzel bir şekilde yapılmış. Sizler de Mardin'e gittiğiniz zaman e, soğan yemeğini deneyebilirsiniz. Gerçekten harika yapıyorlar. Kendilerine has özgü bir biçimde yapıyorlar. Her yörenin kendine has özgü bir yapışı var. Bu nedenle dediğim gibi Mardin'de çok güzel ve özel bir şekilde soğan yemeğini hazırlamıştır. Şimdi baktığımız zaman etli pilav e, oranın en meşhur yemeklerinden biri. Çok güzel yapıyorlar. Patlıcan da pilavın içine koyuyorlar. Öncelikle pilavı e, pirinci sıcak suda iyice pişirdikten sonra, haşladıktan sonra e, patlıcanı kızartıyorlar, biberi kızartıyorlar e, ve kuşbaşı şeklindeki eti güzelce kızartıp e, pirinci borcama döküyorlar. Daha sonra üzerine patlıcan ve kırmızı biberi koyduktan sonra en üstüne ise e, kuşbaşı şeklinde doğranmış eti, yarım kilo eti koyarak kendilerine has özel bir yemek olan pilav üstü eti de çok güzel bir şekilde yapıyorlar. Bu da tekrardan Mardin ilimize ait çok leziz ve güzel bir yemek. Mardin'e gittiğimiz zaman kesinlikle denemeliyiz. Çünkü gerçekten çok güzel bir pilav yapıyorlar. Özellikle Anadolu mutfağı dediğimiz Anadolu'ya e, beşiklik etmiş çok özel bir şehirdir. Şimdi baktığımız zaman özellikle onların içli köfteleri de çok değişik ve güzel oluyor. Genelde buraya baktığımız zaman e, içli köfteleri Bugün içli köfteleri de çok değişik ve çok leziz bir şekilde oluyor. Üçgen biçiminde beyaz şekilde kaynatıp o şekilde yiyorlar. O da Mardin'e özgü çok leziz bir yemek. Acısız olarak yapılan bu e, yemek de çok güzel biçimde beyaz olarak servis ediliyor. Mardin'e gittiğimizde tekrar bu yemeği e, bulabiliriz. Zaten oranın e, en meşhur yemekleridir içli köfte. İçli köfte Anadolu'ya has bir lezzettir. Çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Gelen turistlerin yüzde doksanının e, yaklaşık yüzde doksanının yediği bir yediği bir e, yiyecektir. Bu nedenle Mardin'de özellikle bu yemek çok sıkça yapılıyor. Şimdi baktığımız zaman Mardin ilimiz e, yemekleriyle de çok meşhur. Çiğ köftesiyle de. Çiğ köftesi Urfa'dan biraz farklı yapılıyor. Çiğ köftesi güzelce yoğurdu, yoruldu, yoğurduktan sonra üzerine yumurta e, koyulup e, maydanozu da ortasına koyulup şu şekilde servis ediliyor. Tamamen Urfa'dakinden farklı. Biberi az konulmuş. Rengi gördüğünüz gibi bembeyaz biçimde Mardin'e has özgü bir çiğ köfte. Sıra gecesinde tekrardan konuk evlerinde bu çiğ köfteyi görebilirsiniz. Çok leziz bir köfte. Gördüğünüz gibi yumurtayı sonradan pişirip üzerine e, yumurta pişiriş şekli de zaten direkt kır pişir şeklinde olduğu için Urfalılardan çiğ köftesi tamamen farklı.
E, baktığımız zaman çok leziz bir e, çiğ köfte. E, meze olarak da kullanıyorlar, yemek olarak da kullanıyorlar. Genellikle turistlerin ve birçok insanın gittiği zaman e, yiyebileceği bir yemek. Acısız olarak turistlerin de yiyebileceği bir yemek. Şimdi burada ise çok değişik bir yemek tarzına bakacağız. O ise soğan dolması dediğimiz e, dolma. Soğanın içerisine e, pirinçler piştikten sonra salça ve e, biberiyle kavurup soğanın içerisine güzelce yerleştirip suyunu da koyup yaklaşık e, tencerede kırk dakika piştikten, suyunu çekene kadar piştikten sonra soğan dolması şeklini alıyor. Bu yemek de e, çok acılı bir yemek değil. Bu yemek de tekrardan Mardin'e özgü bir yemek. Anadolu mutfağının vazgeçilmez bir yemeği. Mardin'e giden turistlerin genellikle seçtiği bir yemek. Sizler de Mardin iline giderseniz eğer orada yiyebileceğiniz enfes yemeklerin başında geliyor. Gerçekten her lokantada bulabileceğiniz nefis bir yemek. Mardin'in ünlü bir yemeği. Şimdi baktığımız zaman Mardin'in e, Türk kültür mutfağı gerçekten çok güzel. Anne eliyle yapılmış gibi. Şimdi biraz da Mardin'in neyine bakalım? Mardin'de yetiştirilen e, bitkilere bakalım. Mardin'de genelde biliyorsunuz karasal iklim etkili, yani aşırı derecede sıcaklıklar var. Bu nedenle kırmızı mercimek burada üretilir. Ancak geliri çok fazla değil. Bu nedenle geliri çok az olduğu için zaten daha sonra pamuk, mısır, pirinç, bulgur gibi e, şeyler de e, tarım ürünleri de yetiştirilmeye başlanmış. Bu bölgede tarımcılık ve hayvancılıktan e, gelir elde etmeye başladılar. Çünkü buralarda gelir e, sanayi olmadığı için e, gelir genellikle tarım ürünlerinden elde ediliyor. E, tarımına baktığımız zaman kırmızı mercimek e, bolca yetişiyor ancak sulamayla birlikte kırmızı mercimek artık önemini kaybediyor. Daha çok gelir getiren e, şeylere, tarım ürünlerine sulamayla birlikte e, geçiyorlar. Şimdi sizlere Mardin ilimizin e, çok güzel ve birçok aşka mezar olan Malabadi Köprüsü'nden bahsedeceğim. Malabadi Köprüsü Artuklular zamanında e, kalan bir köprü. Biliyorsunuz ki e, Artuklular döneminde e, çok eski bir yapıt olan Malabadi Köprüsü Artuklulardan bizim zamanımıza kadar gelmiş ve birçok aşka mezar olmuş, kavuşamayanların öyküsü dediğimiz Malabadi Köprüsü'nde genelde kavuşamayan insanların e, yaşadığı bir yer. Malabadi Köprüsü'nde aşıklar eskiden burada e, gizlice buluşurlarmış ve birçok e, insanın da intihar ettiği, hayatına son verdiği, aşkı için ölümü göze aldığı Malabadi Köprüsü birçok e, hikayeye, birçok diziye, birçok e, kitaba konu olmuş Malabadi Köprüsü. Artuklu zamanından bizim zamanımıza kadar gelmiş. Artuklular zamanından Bizim zamanımıza gelmiştir. Şimdi baktığımız zaman Mardin'e gittiğimizde Beyaz Su'ya gitmesek olmaz. Nusaybin e, Beyaz Suyu çok ünlü. Gördüğünüz gibi konuk evi gibi yapılmış yastıklar ve oturma tarzıyla kendine has özel bir mekan. Çok güzel bir yer sulama olarak, özellikle yazın o sıcaklıklardan, boğucu çöl sıcaklıklardan bık-, bıkan insanlar, e, genellikle Nusaybin Beyaz Su'ya gidiyorlar ve orada serinleyip kendilerine geliyorlar. Çünkü gerçekten Mardin kavurucu bir sıcak ve güneşin doğduğu Güneydoğu Anadolu bölgesinde Suriye'ye Nusaybin bölgesi özellikle yakın bir yer. E, bu nedenle de o çöl sıcaklıklarından e, kurtulmak için genelde gittikleri yer şöyle bir baktığımız zaman Beyaz Su. Sizler de gittiğiniz zaman cennetten bir köşe gibi göreceğiniz Beyaz Su gerçekten çok güzel ve çok özel bir yer. Şimdi baktığımız zaman Mardin'in yapıtları ne demiştik? Taş evleri meşhur demiştik. Şöyle bir baktığımız zaman eski yapıtlar. Eski yapıtlar ne demek? Çok eski zamanlara ait, Osmanlı dönemine ait, e, yapıtlarıyla çok ünlü, Artuklular zamanından kalan, e, konaklarıyla, özellikle yerleşim yeriyle, e, çok özel bir yer. Mardin'de çocuk sayısı, doğurganlık oranı fazla ancak dışarıya en gö-, en çok göç veren bir, e, şehrimizdir. İşsizliğin en fazla olduğu şehirlerden biridir. Buraya baktığımız zaman Ee, buraya baktığımız zaman yüksekten bir yer, evlerin taş evleriyle ve çok eski yapıtlar olarak derlendiğini görüyoruz. Bir kısmında kiliseler var. Dediğim gibi Süryaniler yaşıyor ve Süryanilerin gidip dua ettikleri, e, yerlerden biri. Bir yanda camiler var, Müslümanlar camiye gidiyor. Bir yanda da Zazaların yaşadığı, çok değişik mezheplerin yaşadığı bir Mardin kültüründen bahsediyoruz. Şimdi baktığımız zaman burada ise Mardin'in akşam saatlerinde e, çok güzel camileriyle ve Kas-, Kasımiye Medresesi ile biliyorsunuz ki Mardin'in en güzel, e, yeri Kasımiye Medresesi. Bir köşede oturup, e, yukarıya yıldızlara baktığınız zaman yüksek bir yerden Kasımiye Medresesi bütün Mardin'i ayaklarınız altındaymış gibi görebileceğiniz, yukarı Mardin'e, eski Mardin'e giderken, e, yoldan sağa döndüğünüzde direkt Kasımiye Medresesi'ne sizi götürecek çok eski bir medrese Kasımiye Medresesi. Genellikle, e, çok güzel bir manzarası var. Oraya giden insanlar o manzarayı ışıkların altında izliyor. Genelde aşıklar gidiyor ama Kasımiye Medresesi çok güzel bir medrese. E, o da çok çok eski zamanlardan günümüze gelmiş bir medrese. Giderseniz anlayacaksınızdır, Mardin eski yapılarıyla çok ünlüdür.
Buraya baktığımız zaman Mardin'de olmazsa olmaz. Buraya daha detaylı bakabilirsiniz. Çok güzel bir yer. Ee, bu da ağaçlarla birlikte tekrardan söylüyorum. Aşırı sıcaklıkların etkili olduğu Mardin'de gittiğiniz zaman olmazsa olmaz gezeceğiniz bir yer. Ağacın altında gölgelenmek, ayağınızı suya koymak e, ve beyaz su dediğimiz Nusaybin'in e, en güzel yerlerinden biri. Gördüğünüz gibi yastıklara kadar düşünülüp konmuş. Çok özel bir yer. Herkesi buraya bekliyoruz. E, Mardin Nusaybin e, ilinde bulunuyor ve çok çok güzel bir yer. E, gittiğiniz zaman eski yapıtların en bol olduğu, eski kültürün en çok yaşandığı yer, tekrardan söylüyorum, Nusaybin ilidir. Ee, şimdi baktığımız zaman Mardin'in sıcaklığı gerçekten çok felaket. Bu nedenle burada insanlar ne yapıyor? Ee, serinlemeye çalışıyor. Şimdi baktığımız zaman e, şu manzaraya da bakmanızı istiyorum. İnsanlar ne yapıyor? Ee, denizin yani suyun kenarına oturmuşlar. Ee, güzel bir suyun tam yanına çok güzel bir biçimde oturaklar yapılmış. Çok özel oturaklar bunlar. İnsanlar burada hem piknik yapıyor hem de mesire olarak artık Nusaybin e, Beyaz Su'da mesire olarak kullanılmaya başlandı ve burada piknik yapıyorlar. Çok e, eski bir şekil, eski bir gelenekle, eski Anadolu kültürü mutfağıyla birlikte mesire alanıyla güzel bir e, yemek yapıyorlar. Bu da çok özel bir yer baktığımız zaman. Mardin'in Nusaybin e, ili gerçekten görmeye değer bir yer. E, gelen turistleri ağırlıyor, turist çeken bir yer. E, Mardin'e giden insanın olmazsa olmaz yerlerinden birisidir. Eski yapıtıyla, eski konuşma tarzıyla, kültürel mutfağıyla çok özel bir yer. Buraya baktığımız zaman Mardin'i yukarıdan görebilirsiniz. Camisi var. E, buraya baktığımız zaman e, taş evleriyle zaten ünlü bir şehir. Camileriyle, kiliseleriyle. Orman var mıdır? Orman yok denecek kadar azdır ve aşırı sıcaklıklardan dolayı e, genellikle kuraklık e, çok fazla. Bu nedenle birçok bitki eski çağlarda yetişmiyordu. Sadece kırmızı mercimek gibi çok e, az olan bir e, geçim kaynağı çok az olan bir bitki yetişirken daha sonra da sulamayla birlikte birçok artık ne oluyor? E, yetişiyor. Burada güneş enerjisi çok önemli çünkü aşırı sıcak ve güneşten bol bol yararlanıyorlar. Baktığımız zaman güneyde olduğumuz için aslında çok sıcak bir ülkedeyiz. Çok sıcak bir şehirdeyiz. Enlem olarak da kuzeyde değiliz. Çok e, güneşin doğduğu yerdeyiz. Ve Mardin güneşin doğduğu en güzel yerdir. Buraya baktığımız zaman konakları var. Ağaların, İltişamlı o dizilerde gördüğümüz ağaların yaşadığı yer konaklar. Konaklar olmazsa olmaz zengin insanların yaşadığı, daha çok ağaların yaşadığı e, yerlerden biri. Törelerin hala etkinliğini sürdürdüğü, merdivenli, herkesin gıptayla çok yaşamak istediği o konak, Hercai ve Sıla'ya da, Sıla dizisine de ev sahipliği yapılan e, konaktır. Midyat'ta bulunuyor. Midyat biliyorsunuz ki Mardin'in en işlek ve e, en eski yapısı. Konakların en çok olduğu. Çünkü eskiden e, insanlar konaklarda yaşıyordu. E, konaklar yedi sekiz odalı zengin ağaların yaşadığı taş evlerden yapılmış e, yedi sekiz ve daha fazla odalı çok güzel bir yer. E, baktığımız zaman gerçekten görmeye değer bir e, Mardin'imizdir. Buraya baktığımız zaman da yüksekliğin olduğu, Kasımiye Medresesi'nin olduğu, Artuklu'nun olduğu yeri görebilirsiniz. Burası da tekrardan çok özel ve güzel bir yer. E, şimdilik bu kadar. Herkesi Mardin iline bekliyorum. Mardin'e geldiğiniz zaman ilkbahar ayında eminim ki eşeğe bindiğiniz zaman, Mar- Midyat'a gittiğiniz zaman, Nusaybin Beyaz Suya ve Malabadi Köprüsü'ne gittiğiniz zaman tarihten bir iz bulacaksınız ve o iz ki sizi geçmişe götürecek ve geçmişin gölgesinde kaybolacaksınız. Şimdiden hepinize hoşça kalın. Teşekkür ederim.